Olan var, olmayan var, kıskanırlar.
Yok aşkım, ne kıskanması ya. O kız kim? Kimle gittin oraya? Ne zaman gittin? Kaçta gittin? Nereye gittin? Nerede oturdun? Kız kim? Aşkım kız kim? Kız kim? Kız kim? Kız kim?
O kız kim?
Abi hem cinslerimizi kıskanmaları çok komik değil mi? Ya hobi olarak yine kıskan. Ama niye hem cinsimizi kıskanıyoruz? Kamil gençlerle görüşmeni istemiyorum. Erkek lan erkek. Ya git ağacı kıskan. Ne bileyim şunu kıskan ya.
Bir delikanlı da dememiş ki aslanın da kadını tarafından kıskanmak Türk erkeğinin çok fazla hoşuna gidiyor.
Gözümün önünde like yapıyorsun ya. Pislik.
Birbirlerinde kalsınlar. Yatsınlar birbirlerinin yanına, sarılmasınlar, dönsün uyusunlar. Aa, bu kıskançlık için değil. Meyve soyacağım ben şimdi.
Bize Rabbi Teala tarafından yüklenmiş. Kimden yapalım bunu? Türk. Bas kıskançlığı bas.
Kıskançlık Türk kızlarının 6. duyu organı ya. Bir erkeğin istemli veya istemsiz bir şekilde karşı cinsle buluşmasından sonra saniyede 10-15 soru sorabilme yeteneklerine sahipler.
Bilmiyorum, ben çok normal buluyorum. Sonuçta bizi bu duruma getiren de bizim erkeklerimiz. Hani o kadar çok şüphelendirici şeyler yapıyorlar ki bir süre sonra paranoyaklığa bağlıyorsun. Kıskançlığın da üstüne geçmiş oluyor.
Herkes seni izler. Ben diyorum.